Başbakan Erdoğan Uluslararası Kamu Denetçiliği Sempozyumunda konuştu. Taksim direnişini hedef aldı yine Erdoğan ve gerçek mermiyle yaralanan hatta ölen polislerin olduğunu iddia etti. Erdoğan AKP hükümetinin medya üzerindeki korkuyu kaldırdığını savundu.
Gerçek mermiyle yaralanan, hatta ölen polislerimiz de olmuştur.
Başbakan Erdoğan Uluslararası Kamu Denetçiliği Sempozyumunda konuştu. Erdoğan'ın gündeminde Haziran direnişi vardı. Polisin şiddet kullanmadığını savunan Erdoğan, eylemlerde gerçek mermiyle yaralanan, hatta ölen polislerin olduğunu öne sürdü.
Gerçek mermiyle yaralanan, hatta ölen polislerimiz de olmuştur. Bütün bunlar da bu son dönemdeki gösterilerde ne yazık ki önümüzde olan gerçeklerdir.
Polisin müdahalesini hafif olarak değerlendiren Erdoğan, İngiliz ve Alman polislerinden örnek verdi.
Alman polisi. İngiltere'de biliyorsunuz, Londra'da neleri yaşadık? Hep birlikte izledik. Fransa'da aynı şekilde neleri gördük?
Ağaçların sökülmesinin bahane edildiğini savunan Erdoğan, Avrupa'ya da gönderme yaptı.
Avrupa'ya Fransız değiliz. Avrupa'yı tanırız, biliriz. Ve o makineleri nasıl ürettiklerini de biliriz. Hatta şurada birkaç yıl öncesine kadar o makineleri Avrupa'dan ithal eden bir ülkeyiz. Yani ağaç sökme makinelerini kastediyorum. Sökeriz, alırız bir başka yere naklederiz. Ağaç sökülmez diye bir anlayış artık yok.
Başbakan Erdoğan, AKP hükümetinin medya üzerindeki korkuyu kaldırdığını iddia etti.
Hükümetimiz sağladığı özgürlük alanıyla bu kısıtlamaları, bu korkuları tamamen ortadan kaldırmıştır.